Şimdi işin şeysi hani çalıştığım bir başka hastanede de böyle bir program üstünde yoğunlaştık. Bu programı eğer gerçekleştirebilirsek orada bunu bir rutin check-up programına sokmak niyetindeyiz.
Çok hayırlı bir hizmet olur tabii herkes açısından da. Bir de isterseniz bu bazen damar anormallikler oluyor. Seyrek bir durum ama nadir olan bir durum. Onda da sizin tedaviniz etkili olabiliyor. Atar damarla toplar damar arasında evet.
AVM'leri kastediyorsak, evet. Orada iki şey iki tipi var onun malum. Bunlardan bir tanesi bizim AVM dediğimiz arteriovenöz malformasyon açık şekli. Atar damarla toplar damar arasında bir kısa devre olması ve bir yumak şeklinde kısa devre olması. Bazen de sadece fistül oluyor. Atar damar geliyor, direkt toplar damara bağlanıyor. Her ikisinde de yine bir takım riskler var. Çünkü toplar damar kendisine yavaş yavaş gelen, değişik yerlerden gelen kanı derleyip toparlayıp götürmek üzere yaratılmış bir damar.
Evet.
Atar damarsa basınçla kuvvetli kanın içinden pompalandığı bir damar. Bu ikisi arada kılcal damar olmaksızın, bir bariyer olmaksızın birbirine kısa devreyle bağlıysa atar damardan hızla toplar damara geçen kan o toplar damar tarafında özellikle ciddi problemlere yol açıyor.
Evet.
Bunlardan birisi yine beyin kanaması. Nöbete neden olabilir, epilepsi nöbetine neden olabilir veya başka o bölgenin beslenme bozukluğuna yol açabilir. Onun için o kısa devrelerin kapatılması lazım. Orada da bizim yapabileceğimiz şey yine yöntem aynı, anjiyo yöntemiyle damarın içine girmek, o kısa devrenin olduğu noktaya kadar gidip oraya bir ilaç sıkıp o kısa devreleri tamamen kapatmak ve hiç açık ameliyata gerek kalmaksızın.
Nasıl bir ilaç kullanıyorsunuz özetle?
Orada hani benzetmek gerekirse iki tip ilacımız var. Bunlardan bir tanesi Japon tutkalı gibi bir ilaç. Onu kateterin onun yoğunluğunu ve donma süresini ayarlayabiliyoruz oradaki akım hızına göre. Kateterin ucundan çıktığı andan itibaren orada donup kalarak o bölgeyi kapatıyor. Veya bir diğer ilacımız var. O da bir çeşit bir çekomastik kıvamında. Onu da yavaş yavaş verip etraftaki hasta damarlara doğru yayılıp onların içinde donup kalmasını sağlayabiliyoruz. Genellikle bu iki malzeme kullanılıyor.
Evet, yani bu tabii şunu gösteriyor. İnsanın genetik kodu çok mükemmel olarak yaratılmış. Bütün damarların nereye gideceği, hangi hücrelerin hangisiyle bağlantı yapacağı, 100 trilyon bağlantıdan bahsediyoruz. Hakikaten çok büyük bir yaratılış mucizesi. Ama bazen mutasyonlar, rastgele değişiklikler oluyor. Bu da rastgele bir değişikliğin nasıl hasar meydana getirebileceğini siz söylediniz çünkü doğuştan olabiliyor bu tip anormallikler.
Nelere mal olabileceğini gösteriyor. Dolayısıyla burada tesadüfen olabilecek hiçbir şey yok. Tesadüf olduğu zaman rastgelelik bunu meydana getiriyor, hasar meydana getiriyor. Öyle bir durumda da hemen derhal size ve ilgili cerrahi.
Evet.
Peki cerrahiyle kıyasladığınız zaman sizin yöntemi bu damar anormallikleri için hangisini ne şekilde ne zaman tavsiye ediyorsunuz? Hangisi ne kadar etkili? Onu da bir söyleyebilir miyiz?
Bu AVM dediğimiz tabloda da yine biz konsey olarak karar veririz.
Evet.
Hiçbir zaman malum tıpta hasta yoktur. Daha doğrusu hastalık yoktur, hasta vardır.
Evet.
Her hastanın yaşına göre, şikayetine göre, işte oradaki hastalık derecesine göre değişik karar vermek gerekir. Beraber karar veririz. Burada başlıca 3 tedavi yöntemi vardır. Bunlardan bir tanesi bizim yaptığımız halk buna yapıştırma tedavisi adını verdi. Bu tedavi. Diğer tedavi yöntemi yine açık ameliyatla nöroşirurjen arkadaşların o yapıyı oradan alıp çıkmaları. Bir üçüncü yöntem de gamma knife dediğimiz özel bir radyoterapi yöntemi.
Onu açalım. O da biraz ne yapılıyor gamma knife dediğiniz bu teknikte?
Gamma knife radyoterapi, yani X ışını kullanılarak o bölge yakılıyor. O bölgenin yakılması sonucu orada bir nedbe dokusu oluşuyor. O nedbe dokusunun oluşumunda da bu açıklıklar, bu kısa devreler büzüşerek kapanıyor.
Kapanıyor.
Radyoterapiden ne farkı vardır? X ışını dediğimiz şeyin bir zararı var.
Evet.
Yani bir yerdeki dokuyu yakmak için verdiğiniz dozun o yol boyunca gittiği yerde de karşısına çıkan yerleri yakma olasılığı var. Ama Gamma Knife'deki özellik şudur. Atıyorum şu bardağa 200 birim ışın vererek burayı yakacaksanız 200 birimi buradan verirseniz yol boyunca her yeri yakar.
Yakar, evet.
Ama bu 200 birimi 200 ayrı hüzme şeklinde çok değişik yerlerden ama bu bardağa odaklayarak verirseniz o ışınlar geçtiği yollarda birer birim ışındır. Bir zararı olmaz. Ama toplandıkları yerde 200 birimlik etki yaparlar ve dolayısıyla tam olarak orayı hedefleyip yakmak mümkün olabilir.
Yapar, evet. Yani beynin geri kalan kısmına zarar vermeden ortasında bile olsa tam oraya odaklanıp sadece hasarlı, hasta olan yere zarar veriyor ki istediğimiz bir şey bu bizim zaten.
Evet. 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 İstediğim şey bu.
Evet. Peki hangi büyüklüğe kadar yapılabiliyor? Bunun bir sınırı var herhalde.
Sınırı var. Genellikle 3 santim bir şeydir. Kabul edilen bir değerdir.
Yani.
Ama etraf yapısına bağlı, oraya gelen damarların durumuna bağlı olarak bu değişebilir. Bu tabii özel bir aletle yapılan bir şey.
Evet.
Her yerde çok yaygın değil.
Yaygın değil. Sizin yönteminizde bir sınır var mı? Böyle şu kadar büyüklüğe kadar olması durumu diye.
Yok, öyle hani kitabi olarak tarif edeceğimiz bir boyut sınırı yok. Ama o işte yumağa kaç tane damar giriyor, kaç tane damar orayı boşaltıyor, kaç damar çıkıyor ve onun iç yapısı nasıl, ona bağlı olarak bizim yöntemin durumu ve uygulanabilirliği değişiyor tabii.
Evet, sizin yönteminizin benim bildiğim bir faydası daha var. Her iki yöntem de uygulandığında, yani siz girip önce yapıştırdığınızda sonra bazen cerrah ameliyat da yapabiliyor bunun üstüne. Ve ameliyat yaparken son derece kontrollü oluyor. Çünkü siz önceden de tıkadığınız için, ki ben de böyle ameliyatlara girmiştim. O zaman kanama riski azaltılmış olarak onu çok az bir zararla veya riskle çıkartabiliyor.
Evet.
Yani dolayısıyla iki yöntem birlikte uygulanabiliyor, değil mi?
İki yöntem, hatta üç yöntem birbirini tamamlayacak şekilde uygulanabilir. Hani bizi engelleyen başka bir şey yoksa bizim genellikle hastalara önerdiğimiz ilk olarak embolizasyon yapılması. Embolizasyonda bunların önemli bir kısmını tamamen kapatmak mümkün. İş bitiyor. Ha, burada eğer bir şey kalırsa tamamen embolizasyonla, yani bu yapıştırma tedavisiyle bu iş bütün yumak kapatılamazsa o zaman onun kalan bölümüne ya ameliyat uygulanabilir veya gamma knife uygulanabilir. Veya ameliyatla yapılır, embolizasyondan sonra ameliyat yapılır. Ameliyattan sonra hala bir şey kalıyorsa gamma knife uygulanabilir. Dolayısıyla ikili ve üçlü bileşenler şeklinde bu üç yöntemi uygulamak mümkün. Tabii ameliyata hazırlık için bir müdahalemizden bahsedince başka bir şeyden daha da belki bahsetmeye yarar var.
Evet.
Bazı baş boyun tümörleri vardır.
Evet.
Glomus adını verdiğimiz, meningiom adını verdiğimiz. Bunlar aslında iyi huylu tümörler gibi görünür ama büyürler ve etrafına zarar verirler. Onların da klasik tedavisi ameliyatla onların çıkarılmasıdır. Ama bunlar damardan çok zengindir ve ameliyat sırasında çok kanarlar.
Kanarlı, evet.
Onun için ameliyattan önce yine biz damarın içinden gidip o tümörün içine kadar ulaşıp o damarın içindeki, tümörün içindeki damar yatağını tıkarız. Ondan sonra hasta ameliyat edilecekse ameliyat edilir. Bu ameliyat çok daha kanamasız, kontrollü ve risksiz bir ameliyat haline gelebilir.
Hakikaten ben de böyle ameliyatlara girmiştim. Dediğiniz gibi çok kanamasız geçiyor. Cerrahı çok rahat ettiriyor. Fakat sizin yönteminizin bir geleceği de var. Bu şekilde yani lokal olarak sadece tümöre yönelik veya işte rahatsızlığa yönelik tedavilerle siz özellikle kanser vakalarında kansere yönelik, sadece kansere yönelik bir tedavi uygulanabilecek duruma geliyor tıp hakikaten ileride, değil mi?
Bazı tümörler için geldi.
Evet.
Bazı tümörler için geldi. Beyin tümörlerinde bu tip çalışmalar var. Yani o tümörün içine kadar gidip de kemoterapiyi vermek şeklinde.
Evet.
Ama mesela yaygın olarak kullanılan bir başka şey karaciğer tümörlerinde. Karaciğer tümörlerinde kemoembolizasyon denen şey yapılır. O tümörü besleyen damarın içine kadar girilir. Kemoterapötik ajan verilir ki hani damardan yapılan kemoterapide 100 doz verilecekse ve vücudun geneli bu işten de zarar görecekse o tümörün içine yapılan kemoembolizasyonda atıyorum 3 veya 5 birim ilaç verilir. O damar arkasından tamamen kapatılır. Tümör içindeki o kemoterapetik ilaçla baş başa bırakılır ve bunlarda çok iyi sonuçlar alınıyor.